Kızçocuklarıdavası 18-19 Eylül 2025 tarihlerine ertelendi sevgili izleyiciler. Orada bir yaşam tarzı sorgulanıyor. Bunu hatırlatalım. Çünkü bir terör soruşturması yürütüyorsanız patlayıcı sorarsınız, saldırı planı sorarsınız, şiddet içeren bir takım eylemler var mıydı, şahit oldunuz mu, anne babanız bunları konuştu mu gibi sorular makuldür. Ama neden namaz kılıyorsun yahut da neden onlarla bowling'e gittin, evinin kirasını kim ödüyordu gibi doğrudan ilişkili olmayan sorular gerçekten anlamsız oluyor. Bunu biz her vesileyle vurgulayacağız. Çünkü yargıladığınız orada birkaç kız çocuğu ve onların ailesi değil, dolaylı olarak yargıladığınız Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği. Belki bugün bazı gruplar dezavantajlı sizin siyasi tutumunuz nedeniyle ve hukuksuz uygulamalarınız nedeniyle ama neticede o çocuklar da bu ülkenin geleceği. Ama sınırlar içinde ama sınırlar dışında. Birazcık aklınız ve biraz da vicdanınız varsa o çocukları sınırlar içinde tutmaya çalışırsınız. Neticede o çocuklar zaten duruşmalarda size gerekli cevabı verdi ve siz de bunun ne olduğunu bal gibi biliyorsunuz. Nitekim bugün mahkeme başkanının orada bulunmamasını lütfen bir değil iki kere düşünün.